Bingöl'de, yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte usta birliklerine giderken P K K'lı teröristlerce otobüsten indirilip sivil ve silahsız olarak şehit edilen otuz üç asker, törenle anıldı. Bingöl Elazığ Karayolu Bilaloğlu köyü mevkiinde, yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte sivil ve silahsız şekilde otobüsle usta birliklerine seyahat ederken, P K K'lı teröristler tarafından pusuya düşürülüp araçtan indirilen otuz üç asker kırsalda şehit edildi. Şehit askerlerin anısına, otuz bir yıl önce saldırının yapıldığı Bingöl Elazığ Karayolu'nun on üçüncü kilometresindeki Anıttepe'de, on iki yıl önce temsili mezarlardan oluşan anıt yapıldı.
Ateş! Doldur kafa! Ateş!
Vali Ahmet Hamdi Usta, törende yaptığı konuşmada şehitleri rahmetle anarak şunları söyledi.
Ana kuzumuzun aziz hatırasını yad etmek için toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan üç yılında bu bölgede P K K'lı hain teröristlerce şehit edilen sivil kıyafetli ve silahsız otuz üç askerimizi, otuz üç Mehmetçiğimizi rahmetle anıyor ve şehit, şehitlerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Bu vesileyle ezan, bayrak, vatan gibi değerlerimiz adına hayatlarını feda eden ve ülkemizin hür ve bağımsız bir şekilde ayakta durmasını sağlayan tüm şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت ذلك يوم الخلود.